Herkese merhaba. Videolarıma bıraktığım yerden devam ediyorum. Ee, videolarımı çekerken hep doğaçlama yaptığım için insanları kırmak istemiyorum. İnsanların inançlarına saygı duyuyorum. Umarım siz de bunu izlerken benim inançlarıma saygı duyarsınız. Ee, şöyle söylemek istiyorum ilk başta. Neden deniz kenarları yasak? Deniz iyottur. Yani ilkokul çocuğuna öğretir gibi ağacın faydaları, temiz havanın faydaları, denizin faydalarını anlatmak istemiyorum. Bunu herkes artık ilkokuldakiler bile biliyor. Şimdi A V M'ler açık. Ee, yani bildiğimiz kadarıyla eğer böyle bir korona diye bir şey varsa e, kapalı alanda daha çok işlemesi gerekmiyor mu? Ve bir şeyi daha çok merak ediyorum. Dünya çapında, Türkiye demiyorum, dünya çapında herhangi bir başkan, e, kraliçe doksan iki yaşında İngiltere veya bürokrat herhangi biri öldü mü? Ee, ben e, şöyle düşünüyorum, e, bu insan yapımı bir şey ve bağışıklık sistemi ne kadar güçlüyse buna yakalanmazsınız zaten. Ben her zaman hastalıkların zihinsel nedenlerle olduğunu da söylüyorum. E, deneyimlediğim her şey artık bilgidir. Ben böyle yaşıyorsam ki tam bir buçuk iki aydır bu korona döneminde e, kimsenin yapmaması gereken şeyleri mecburen yaptım. Evi bile taşıdım, şehir değiştirdim, e, bir sürü yerde kaldım, bir sürü yere girip çıktım. E, <laughs> olsa bana olurdu. Ben size daha ilk videomda da söylemiştim hayatıma bıraktığım gibi. Neyse normal nasılsa öyle devam edeceğim diye. Kor-, eğer korkuları bilmeseydiniz, yani dünya çapında şöyle düşünün. E, bakteriler, virüsler hep var. E, hastalıklar hep var. E, bunu ne kadar büyütürsen o kadar çoğaltırsın. Korkunu çoğaltırsın. Vücudunun bağışıklık sistemini çökertirsin. Bu korona ile ilgili falan değil. Bu korona şimdiki moda diyeyim. E, hepinize sağlıklı, iyilikli günler diliyorum.